Arkadaşlar merhaba. Bugün Abant'tayız. Bolu Abant'a geldik. Şöyle Abant Gölü etrafında gezelim dedik. Fakat hava çok sisli. Sisli olduğu için görüş mesafesi düşük. Ama doğa, atmosfer çok güzel. Gördüğünüz gibi. Yürüyüş parkurları var. Çok hoş. Sizler için çekmek istedim. Burada at arabalarıyla gezebiliyorsunuz, faytonlarla. Gördüğünüz şekilde. Gerçekten hava çok sisli. Onun dışında hiçbir problem yok. Ben soğuk havalarda genelde 25-26 derece diyorlar ama ısıtıcıyı 28,5-29,5 ayarlıyorum. Yani çok sıcak olması hoşuma gidiyor. Çünkü araç içinde mont giyinmeyi sevmiyorum. Size de öneririm ama belli aralıklarla camı ya da sunroof'u açın. Biraz içerisi hava alsın. Ve belli aralıklarla kapatıp açın ısıtıcıyı. Çok daha rahat kullanacaksınız. Şurada da at arabaları mevcut. Maskelerimiz her zamanki yerinde. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Sürüş videoları gelecek. Merak ettiklerinizi yorumda yazın. İstediğiniz araçları da söyleyin. Elimden geldiği kadar çekmeye, sizlerle paylaşmaya devam edeceğim.